Merhabalar sevgili dostlar, ben koordinatörünüz Kadriye Demircan. Bugün yeni bir ürün tanıtacağım sizlere. Piti kareli sandalye kılıfımız, lastik oranı oldukça yüksek. Bakın şöyle göstereyim, oldukça esnek, çok çok esnek bu. Kadifeden daha esnek ve daha kalın bir ürün. Çok güzel, lastikleri falan daha şöyle kalın. Çok iyi tutuyor, kaymıyor. Kesinlikle oturup kalkarken çıkma yapmıyor. Çok beğendim. Daha önce antrasit almıştım. Bu sefer evime farklı bir hava versin diye taş rengini aldım. Bu renk hem kahve tonlarına hem vizona, her şeye yakışıyor. Şöyle ben aynı zamanda kendi firmamın koltuk örtüsünü yaklaşık iki üç yıldır sürekli bunu kullanıyorum. Kullanışlı mı diye soranlar, merak edenler vardı. Onlar da görmüş olsun. Salonumda, oturma odamda iki üç yıldır sürekli olarak kullandım. Sizler de koltuk örtüsü ve sandalye kılıflarımızla evinize farklı bir hava katabilirsiniz. Eşya değiştirmeye gerek yok. Bizler bu şekilde istediğimiz şekilde e, renkler, tonlar kullanarak evimizin dekorunu ve havasını değiştirebiliyoruz. Hepinize hayırlı günler olsun.